Merhaba. Bugün saat yirmi bir otuzda Kandida ile nasıl mücadele edilir konusunda canlı yayına geçeceğim. Böyle bir yayını ilk defa yapıyorum. Çeşitli aksaklıklar olabilir. Şimdiden özür dileriz olursa. Saat yirmi bir otuzda özellikle kandida konusundaki ilgili arkadaşlarımızı canlı yayına bekliyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Şunu da unutmayın ki hemen hemen kanser dahil, depresyon dahil, leaky gut sendrom dediğimiz aşırı geçirgen bağırsak sendromu gibi pek çok hastalığın nedeni kandida. Çok sevdiğim, çok sevdiğim bir aile dostumun kızı genç yaşta kanser oldu. Nedenini araştırdım. Neredeyse her gün sucuk yermiş. Yani iyi korunmamış, iyi fermente olmamış, çoğu zaman da belki üzerinde sucuğun beyaz, iyi korunmayan sucukların üzerinde beyaz kandidaları hepiniz görmüşsünüzdür. Ben o sucuğun zarını soyarım, yerim. Nasıl olsa zarındadır kandida. Sizce öyle mi? Yakında ameliyat olacak. Peki kandidalar orada duruyor. O ameliyatla kanserli hücreleri, kemiği alacaklar. Oraya belki plastik bir ya da benzeri bir kemik monte edilecek. Peki kandidalar orada duruyor. Kemoterapi görüyor şu anda. Kandidalar iyice artacak.
Dolayısıyla bu sözü de ilk defa söyleyen birisi olarak bunun haklı gururunu da duyuyorum. Hiç insanlar boşuna uğraşmasınlar. Kanserin nedeni kandida ve benzeri mantarlardır. Ve işte bu vücuttaki kandida mantarlarını tedavi etmeden yapılan kemoterapi ve benzeri tedavi yöntemleri evet o an için başarılıdır. Ancak kandida kemoterapi ile azar. Kandida kemoterapinin yanı sıra yapılacak olan ameliyatlardan sonra alınan antibiyotiklerle iyice azar. E zaten kişide zaten kişide kandidadan sonucunda oluşmadı mı bu kanser? E siz bir de verdiniz kemoterapiyi, ondan beslenen kandidaları da iyice azdırdınız ve sonra da evet o sırada iyileşmiş olan kişi iyileşmiş olan kişi taburcu oldu ama kandidalar eskisinden daha da azdı. Bu durumda ne olacak? Belki üç yıl sonra, dört yıl sonra tekrar kişide kandidanın neden olduğu kanser türü bir başka yerinde tekrar kanser çıkabilecek. O yüzden kandida göz ardı edilerek yapılan kanser tedavisi eninde sonunda başarısız olacak. Çünkü eninde sonunda tekrar bir yerinde kişinin çıkacak kanser. Bu yüzden ya bakınız, biraz evvel bir dostumun evindeydim.
Fıstık. Bana fıstık ikram ettiler. Kahve ve yanında da fıstık. Dikkat ettim, fıstık biraz nemli ortamda kalmış. Teker teker oradaki kişilere fıstığın ikiye ayırdım kabuğunu şey yaparak. Ortasındaki kandidaları gösterdim. Fıstığın ortasında beyaz beyaz kandidalar var. Böyle örümcek gibi. Ve siz o fıstığı yiyorsunuz. Yer fıstığı. İçinde kandidalar üremiş ve siz o yer fıstığını yiyorsunuz. Dolayısıyla yaşantımızı değiştirmeden kandida ve onun sonucu, kandidanın atıklarıyla, en önemli atıklar asetaldehit ve benzeri atıklar. Onun atıklarıyla beslenen kanseri tedavi etmek mümkün olur mu? Asla olmaz. Boşuna uğraşmasınlar yani. Kimse boşuna uğraşmasın. Yok ilaçlar bulduk, aşılar bulduk, onu yaptık, bunu yaptık. Kişi habire fıstığı yemiş, içinde kandida var. Kişi habire salam, sosis, sucuk, iyi korunmayan, üzerleri tamamen bembeyaz kandidalar oluşmuş. Ben onun kabuğunu soyarım, içine yoktur bir şey. Ekmeği, yediği ekmeği korumamış sıcakta. Ekmek iyice iki gün kalmış. Üzeri bir kısmı ekmeğin bir kısmı, ekmeğin bir kısmı resmen küf kokuyor, mantar kokuyor. Ha ben o kısmını atarım, nasıl olsa öteki tarafında kandida yoktur. O ekmeği yiyor. Sizce? Yiyorlar mıdır? Bence yiyorlar. Küflü kısmı, <laughs> küflü kısmı da öteki kısmında da var kardeşim. Yeme ya. O ekmeği yeme. Bakınız Amerika Birleşik Devletleri'nde, Amerika Birleşik Devletleri'nde, tamam mı? Bu kadar gelişmiş Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yüz milyonun iki yüz elli milyonunda kandida görülüyor. O cipsler, o kolalar, salamlar, sosisler, pastırmalar, enerji içecekleri.
Enerji içecekleri, şeker, kandida, kanser. Sizce tesadüf mü? Kandida, kanser. Her ikisi de beyaz renkli resmini bakın Facebook'tan. Özellikle o resimleri seçtim. Beyaz. Her ikisi de anaerobik, fermentasyon, şeker ve asidik medyumdan hoşlanır. Beynine hep kandida, şeker istiyorum, şeker ye, şeker ye, şeker ye. Mesaj gönderir, beynini ele geçirir. Kolalı içeceklerin ne kadar kesme şeker ve ne kadar asitik olduğunu söylemeye gerek var mı? Sigaraya gelmek istiyoruz. Sen sigara içiyorsun. Millet diyor ki işte sigara içindeki tar dediğimiz işte zift, mift bilmem ne falan filan. O sigara o yüzden mi kanser yapar? Sigara yanan bir şey ne çıkarır? Karbondioksit çıkarır. Tamam mı? Yanan bir şey karbondioksit çıkarır. Karbondioksit oksijene göre suyun içerisinde, yani kanın içerisinde daha çözülür. Daha çözülgendir. Yani soluble İngilizcesi. Dolayısıyla karbondioksit kandaki oksijeni atar, kendisi girer oraya. Daha çözülgen olduğu için. Daha çözücü şeyin içinde daha çözünendir. Dolayısıyla kanın içinde. Dolayısıyla kanın içindeki oksijenlerin hepsi gitti. Kaldı karbondioksit. Suyun, suyla birleşince kanda H iki C O üç dediğimiz asit, asit kaldı. Hem kanser, bunu duymayan kalmadı artık. Kanser asidik medyumdan hoşlanır. Kandida neden hoşlanır? O da asidik durumdan hoşlanır. Efendim? Hem kandida hem kanser oksijenden nefret eder. Dolayısıyla kandida ve kanser beyaz renkleriyle, oksijenden nefret etmesiyle, karbondioksiti çok sevmesiyle, şekeri fermentasyonda kullanacak enerji lazım. Bütün vücudu ele geçirecek. Enerji lazım ona. O yüzden de şeker. Onu yakar ve kolonileşir. İster metastaz yapan kanser, ister kolonileşen kandida. Dolayısıyla Dolayısıyla kandidadan kurtulmazsak kanserden kurtulamayız. Sigaraya gelelim. Siz ne oldu? Hop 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 hop. Oksijeni attınız, karbondioksitle kanınızı doyurdunuz. E ne olacak? Sigara sonucunda bütün vücudunuzda, bağırsaklarınıza kandidayı yerleştiriyorsunuz. Sonunda o kandidalar neye neden olacak? Atıklarını yiyen kanser hücrelerinin gelişmesine ve bütün artık nerede çıkacaksa kansere neden olacak. Ya lütfen. Lütfen. Sevgili kardeşlerim, hepinizi çok seviyorum. Yani lütfen sigara içmeyin. Lütfen sigara içip vücudunuza kandida bulaştırmayın. Kandidadan uzaklaştırın vücudunuzu. Dolayısıyla saat yirmi bir otuzda ben görüyorum orada mesajları. Peki hocam nasıl almalıyız, ne almalıyız, ilacı nedir? İşte bütün bunları anlatıp dünyada ilk defa belki de nasıl kandidadan, o baş belasından kurtuluruzu yirmi bir otuzda size anlatacağız. Bu bir deneme yayındı. Umarım deneme yayında başarılı olduk. Dolayısıyla yirmi bir otuzda biz bu kandida belasından <laughs> nasıl kurtulacağız? Onları size anlatmak istiyoruz. Yalnız bakınız ben size şöyle söyleyeyim. Kandidadan kurtulmak çok kolay. Çünkü elimizde pek çok önemli araçlar var, bombalar var kandidaya karşı. Bunun en önemlisi de defnemiz. İşte defne kandidanın baş düşmanlarından bir tanesi. Dolayısıyla yirmi bir otuzda yirmi bir otuzda hepinizi bekliyorum. İlk defa böyle bir canlı yayında. Birazcık da heyecanlı, duygusalım. Böyle bir yakınımın bu kanser nedeni duyduğum için. Bu arada hepinizi çok seviyorum. Dolayısıyla yirmi bir otuzda ilgili kardeşlerimi canlı yayına